Arkadaşlar mikrofon sorunum var, bilginiz olsun. Ee, ara ara cızırtı yapıyor kulaklıkta, kusura bakmayın tekrardan. Şu abi ya şaka gibisin abi ya. Yemin ediyorum şaka gibisin ya. Ya duvarın içinden vuruyor abi adam ya.
I need a weapon.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya samimi söylüyorum, adam duvarın içinden vurdu ya.
Abi oyundan ne zevk alıyorlar ben onu anlamıyorum ya.
Hayır, işin kötü tarafı mikrofon bozuldu şu an. Cızırtılı geliyor.
Düzeldi mi abi?
Yok, e, ses ses şu an cızırtılı geliyor kanka. Biraz sıkıntı var. Oyunu kapatıp baştan açmam gerekecek. Şu oyunu bir tamamlayalım da bir bakayım. Ya bu kadar olmaz abi adam. Ya yemin ediyorum bak şuradayım bak kanka.
Düşman görüldü.
Şuradayım, adam diğer taraftan sıktı ya. Şurada bir yerde olması lazım.
I got supplies.
Şuradan girelim abi biz de. Artık nasibimize ne var? Ben cover'a geçiyorum. <clears throat> Sesim geliyor değil mi şu an? Sık, sıkıntı yok.
Geliyor abi.
Tamamdır.
İşareti şey vardı adamla aldım.
Lan vallahi süpersin. Ben de bir kit mit bir şey bulabilirsem.
Bende de var. beş elli altı lazım bana biraz.
Gel abi atayım ben.
Bulurum.
Şurada adam var.
Yo yo. Şu anda yetecek kadar var da oyunun sonuna kadar yetmez bulurum.
A süpersin.
<laughs> Eğilmişti, kafası gözüküyordu ya.
Şuraya bir kişi kaçtı. Abi hemen rushlamamız lazım.
Bir saniye geliyorum.
İki kişiler, dikkat et. Birisi üste çıktı. Şurada.
Düşman görüldü.
Abi bu canla da rushlanmaz.
O öldürdüler onu.
Abi ben bir ağrı kesici döneceğim. Artık ne kadar doldurursa.
Öldürdüler onu. Şu koridorda adam var. Üstteki koridorda. Haberin olsun.
Tamam.
Ben bir boost basmam lazım.
Tamam sen bas, sıkıntı yok. Abi bayağı kalabalıklar. Gidersem sadece ölmüş olurum. Başka hiçbir işe yaramaz. Şöyle hafif geride oynayacağım biraz. Sen gelene kadar.
Üst koridorda adam öldürdüler bu arada. Haberin olsun.
Rushlayalım mı?
Bilmem.
Biri düştü. Hepsi mi öldü?
Bu kadar.
Oo, bayağı bayağı iyisin. Eline sağlık.
Aynen. Estağfurullah abi sayende.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Gidip işaret şeyini atalım mı?
Gidelim. Bir inceden ses aldım ama tam emin değilim.
Ha, adam.
Demek ki doğru almışım.
Sesim geliyor mu abi?
Ses geliyor. Sadece benim burada adam var.
İkinci işaret şeyini buldum.
Hayırlı olsun. Tamam, bunu ben aldım. Abi galiba yine araba. Araba geliyor. Ulan araba yok. Araba. Çok süpersin. Uzaklardan bir kişi geliyor.
Harika.
İşaret attım.
Düşman görüldü.
Ben doğru renderlanmadı biliyor musun?
Abi hemen hemen gidelim abi, ona rushlayalım. Arabamız da var. Bottur muhtemelen de.
Adamda sadece tava var ya. Oo, şaka yapıyorsun.
üç mü?
Aynen.
Hadi hadi canım.
Vallaha.
Atla kanka. Ya
Ne dayanıklıymışsın be arkadaş.
harbiden ya, arabayla üstünden.
Bir saniye. Peki.
Ben şu karşıdaki arabayı alıp geliyorum abi hemen. Sen fişekleri sallayana kadar ben gelirim.
Tamamdır abi.
Kanka bu adam nerede ya? En son buraya böyle gitmişti ama.
Hop burada A V M var.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Düşman görüldü.
Nerede?
Bak şurada.
Düşman görüldü.
Dört kişiler, dikkat et. Dört kişiler geldiler.
Haydi lan, adam üstümden geçti, göremedim. Kanka ben düştüm, dikkat et. İki kişilerdi.
Birini bayılttım.
İki kişilerdi. Yapma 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 yapma.
Hayır hayır hayır, olmaz olmaz olmaz.
Can bas, can bas.
Gel seni kaldırayım abi, onlar saklandı zaten.
Ben arkadayım kanka. Şunları bir harcayalım abi. Abim.
Hadi bakayım.
Tamam, o öldü.
Çok güzelsin.
Lan arkamız geldi. Kaybol lan.
Harikasın.
Tamam, orası da öldü abi.
<laughs> Arabaya binmeye mi çalıştı o?
Aynen, arabaya binmeye çalıştı.
<laughs>
altı x buldum. İşine yararsa atayım.
O mükemmel.
Şu, şu diğerinde acaba bir yelek melek.
Şöyle mermi atayım ben sana.
Yeleği de aldım.
yirmi tane bıraktım buraya.
Tamam, onu da aldım. Şu an tek eksiğim dürbün. Atla abi, gidelim bir bakalım diğerlerinde ne vardı.
Abi ben sana altı x vereyim gel ya. Bende iki x var zaten, gel.
Gel gel.
Attım buraya. Yo yo al altı x'i.
Kanka o diğerler diğerlerinden alırdık da neyse. Şu diğerlerine bakalım abi. Abi bu ne ya? Şimdi oyun gitti. Ya çıldıracağım. Ne ara buraya geldik?
Sıkıntı yok abi.
Ben hala drop'un oradayım.
<laughs> Daha şimdi evdeydik.
Abi şunların da lootuna bakalım abi. Kesin bunlarda dürbün vardır. Aynen, bunda dört x var kanka ben. Yok ya bu. Evet duydum. Abi direkt rushlıyorum.
Ha şu kayanın yanında.
Hangi? Tamam gördüm.
Bayağı vurdum.
Kanka
Göstermez o bir daha.
gösterir gösterir. Ulan be, nasıl ölmedi?
Ya gösterdi, bomb bomba attı salak ya.
Kanka e, o şu an oradan kaçmaya çalışacak. Orada bagisi var ya.
Aa vurdum. Sis- sistem body attım.
Kanka o şimdi bagisine doğru koşmaya çalışacak. Bagisinin oraya bir tane bomba salladım.
Ben de bir sallayayım.
Ben bayağı yaklaştım. Bagisinin önündeyim. Hatta hafif taşın oraya da bomba attım.
Ben sağdan açıldım biraz.
Görüyorum şu an.
Süpersin. Direkt düştü galiba bu.
Aynen direkt öldü. Biraz beş elli altı alayım ben. O altı x de varmış.
Kanka biz buna birisi de soldan sıktı ama şu kulübe de mi? Tam emin değilim de bir bakacağım ya.
Şu işaret şey tarafı abi ya. Evet.
Lan! Korktum ya. Şerefsiz nereden çıktı?
Oradakinin birini bayılttım bu arada. İşaret şeyinin oradakileri.
Ka- Kanka işaret atar mısın? Tamam gördüm.
O adamlar da evde zaten.
Kanka.
Birine H S attım.
Gel kanka bagiyle.
Kaskı yok onun artık.
Gel kanka bagiye. Şurada durursak. Aynen. Nerede lan?
Aldım birini.
Abi rushlıyorum.
Evde. Evin içindeki birini aldım.
Tamam. Tamam ben de diğerini aldım. Bakayım abi ne atmışsınız buraya.
Ha, bittiler.
M iki yüz kırk dokuz varmış bu dropta.
O sekiz x buldum.
M iki yüz kırk dokuz var alacaksan. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Çıkma dışarı çıkma. Kanka birisi çok yedi.
Neredeydi abi?
Şu yönünde.
Göremedim.
İ- yüz kırk yönünde. Bir tanesi kafa yedi de. Umarım çok fazla... Oo çok gitmişler. Şuraya doğru gittiler. Şu karşı eve, oradan öbür evlere falan. Bakalım. Belki yakınlarda başka birileri vardır.
Aynen.
Ya şans. Ses var, ses var, ses var.
Ah, evet evet evet.
Gördün gördün sen. Arkadan dolanıyorum ben. Biri indi. Süpersin.
Diğeri de indi.
Bak bunlar başka bir takım. Bunlar onlar değil. Abi bir oyun
Ha, üstte drop var abi şurada.
nerede? Tamam. Rushlıyorum abi hemen. Kanka lan bura dolu ha.
Araba var.
Aynen.
Ah.
Öbürü nerede lan bu adamın? Kanka
O arkadan arkadan sıkıyorlar.
kaç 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 kaç. Bir, o, o takım öldü de. Evin oradalar. Ama gö-
Nereden sıkıyor ya?
of çok güzel vurdum.
Oy. Helal.
Lan oyun bir kendine gel oğlum ya.
Ya valla kanka atla arabaya hemen rushlayalım kanka. Bir kişi ölmüş zaten bunlardan. Kanka arka evlere kadar geçeceğim, bilgin olsun.
Tamamdır. Alan geliyor ama ya. Ne yapsak? Gidelim mi?
Abi hemen öldürürüz gideriz.
The atomic bomb.
Atla abi atla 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 atla.
<laughs> Kısa iş.
Aynen. Vur kaç abi. Öldür devam et. Öldür devam et. Şimdi abi arkamız neredeyse hemen hemen tertemiz. Bence buradalar. Dikkatli ol. Alan alan oraya doğru evlere doğru geri verdi. Abi buralarda adam yok muhtemelen. Şu drop'un orada olabilir mi? Olamaz. Orası alan dışı. Abi o kadar söyledik bunların ikisi de alana gitmesin diyeceğim de bu kadar zaten duramazlar ya tahminimce. Kanka gördüm. İşaret attım. Gösterme.
Ah be.
Dikkatli ol. Çıkar abi kafayı. Çıkar çıkar çıkar. Açıktayım açıktayım. İyi vurdu. Süpersin. Sen de çok iyi vurdun.
Ba body attım.
Lan ya. Lan ne oldu? Elim terledi. Sıkamıyorum. Süpersin.
Gitti o.
Kanka bir kanka cover'ımız çok yok.
Rushlayalım mı?
Yanına doğru geliyorum hafiften. Şu dört x'i takıyorum. Şu an avantaj <clears throat> biraz bizde. Ulan sesi konuşamadım.
Bomba attım o tarafa doğru. İnşallah gider.
Kaçıyorlar. Arkaya doğru kaçtılar.
Aa, koşuyor oraya doğru. Aynen.
Kaçtılar arkaya doğru. İki bomba salladım ben de. Rushlıyorum.
Bir tane daha attım.
Abi alana gir. Alana gir abi alana. Hafif böyle inceden inceden alana girelim.
Aa, burada burada adam.
Çok süper. Lan adam alana gitmiş.
Hah,
Ha diğeriymiş lan. İkisini de aldık tamamdır.
aynen.
Eline sağlık. Çok süper bir oyun çıkardı.
Aa, ikisini de sen aldın abi.
Aynen ikisi de bana di- kaldı. S- Sen vurdun, adam kaldırdı. Son darbeyi ben yaptım. Olsun, önemli olan kazanmaktı. Çok iyi oyun çıkardık. Eline sağlık. Tebrik ederim.
Aynen, senin de abi. Ben de.
otuz bir kill. Fena değil ya. Güzel bir oyun çıktı.
Nice.
Evet, bugün Taysor'la bir oyun attık arkadaşlar. Ee, sağ olsun beni kırmadı kendisi. Ee, takım daveti gönderdi. Beraber bir maç attık kendisiyle.
Toplam otuz bir kill, bin sekiz yüz altmış iki benim hasarım, bin sekiz yüz doksan beş de onun hasarı. Çok güzel bir maç çıktı. Sadece kulaklıkta ufak bir cızırtı sorunu var. Ee, onu da oyunu kapatıp açınca düzeliyordu. Ee, fark etmedim. Kusura bakmayın, tekrardan başında da eklemiştim videonun. Yani güzel bir maçtı. Bitti. İşte bitince bitiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.